İyi günler çocuklarım. Türkçe dersindeyiz. Kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak ister şiirindeyiz. Tabii siz bir şiir görmüyorsunuz. Şiiri çünkü ben dinlettireceğim. Bu çünkü dinleme metni. Onun için az sonra açacağım şiiri dikkatlice dinleyelim. Ona göre yapalım. Önce şu hazırlık çalışmalarıyla bir ne konusunda olduğumuzu bir görelim. Çevrenizdeki oyun alanları nerelerdir? Evet, düşünürsek nedir? Parklardır, değil mi? Spor alanlarıdır diyebiliriz şehirler için. Sevdiğiniz oyunlar nelerdir? Sevdiğimiz oyunlar futbol, voleybol, basketbol gibi spor dalları olduğu gibi yakan top oyunu gibi veya başka türlü körebe, yakalamaca gibi oyunlar diyebiliriz. Öncelikle bu şiiri dikkatlice dinleyelim. Bir kere dinlettireceğim. Tabii siz bir kere bir kere daha izleyebilirsiniz. Evet, dinliyoruz.
Kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak isterler. Kentler daralıyor, yollar daralıyor, kaldırımlar daralıyor, daralıyor bahçeler bile. Daralıyor masallara sığmayan evrenimiz. Yüreklerimiz daralıyor gün geçtikçe. Oynayacak yer bırakın bize. Önce cadde kenarları, sonra kaldırımlar, bahçeli apartmanların bahçeleri size ayrıldı. Sizin otomobillerinizle doldu. Okulumuzun önü, düşlerimizin içi. Oynayacak yer bırakın bize. Caddelere şimşek gibi fırlıyorsak, haşarılıktan değil, yaramazlıktan değil. Bizim olması gereken yerler bize yasak. Büyükler söz anlamaz, büyükler bencil. Oynayacak yer bırakın bize. Hey babalar, abiler, amcalar, yöneticiler. Bir makine yığınına kurban etmeyin bizi. Aklınıza gelsin boş arsada oynadığınız günler. Ama şimdi boş arsalar bile otomobil sergileri. Oynayacak yer bırakın bize. Mehmet Eray Canberk.
Evet, şiirimizi dinledik. Bu şiirde biraz ne var değil mi? Çocuklara oyun alanları isteyen bir şiir şekilde yapılmış. Burada önce resimlere şöyle bir bakalım. Resimlere baktığımız zaman birinci resmimizde çocuklar bir ormanlık alandalar. Değil mi? Oyun alanları var. İkincisinde ise çocukların oyun alanı olmadığı için caddede oynuyorlar. Üçüncüsüne bakınca da resimde baktığım zaman her tarafta arabalar, insanlar, evler, hiç oyun alanının olmadığını görüyoruz. Dersimize devam edelim. Hemen birinci etkinliğimizden bakalım. Birinci etkinliğimizde ne vardı? Tabii ki kelimeler vardı. Yine sözlük oluşturacaktık hatırlıyorsanız. Sözlüğümüzü devam ettiriyoruz.
Birinci etkinlik, kelimelerin anlamını tahmin edip yazınız diyor. Buraya tahminimizi yazacağız. Mesela hemen ben buraya yazıyorum. Kaldırım diyor. Yolun kenarı diye tahmin ediyorum. Haşarı yaramaz diyorum. Yığın deyince de birikinti diyorum. Buraya bunları yazıyoruz. Tahminimizi yazıyoruz. Ama şeye gelince sözlük defterimize ne yapacağız? Sözlük defteri oluşturmuştuk. Sözlüğü açacağız. Sözlükten bulup öyle yazacağız. İkinci etkinlikteyiz. Hemen ikinci etkinlikteyiz. Okuyalım ikinci etkinliğimizi. Soruları metne göre cevaplayınız diyor. 1. Çocuklar nerede oyun alanı bulamıyor? Çocuklar nerede oyun alanı bulamıyor? Çocuklar şehirde virgül kentte oyun alanı bulamıyor diye yazıyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Çocuklar büyüklerden ne istemektedir? Çocuklar büyüklerden oyun alanları, parklar istemektedir diyorum. Noktamı koyuyorum. Kentlerdeki oyun alanları nasıl azalmıştır? Kentlerdeki oyun alanları binalar, evler, yollar yapılarak azalmıştır diyoruz. Noktamızı koyuyoruz. 4. Şair istekleri için kimlere sesleniyor? Bu da şiirin son kısmındaydı. Son kıtasındaydı. Büyüklere, amcalara ve yöneticilere sesleniyor diyelim. Ablalara, abilere diyebiliriz. Sesleniyor diyoruz. Çünkü yerimiz az olduğu için bu şekilde yapıyoruz. İkinci etkinliğimiz de bitti. Üçüncü etkinliğimize geldik. Üçüncü etkinliğimizde şiirin konusu ve ana duygusu. Şiirin konusu genellikle ne yapacaktık? Başlıktan yola çıkacaktık, değil mi? Çocuklara oyun alanı istiyor. Şair çocuklara oyun alanları istiyor. Şiirin ana duygusu, bakın duygu dediği için konu değil, konuyla ilgili değil, duygusu. Biraz sitem var, değil mi? Kızmak var, kızgınlık var, üzüntü var, değil mi bu şiirde? Onun için şiirin ana duygusuna sitem, Kızgınlık ve şey yazıyoruz. Sitem, kızgınlık ve üzüntü. Çünkü çocukların oyun alanları kalmadığı için şairin anlatmak istediğinde de ana duygular bunlar bulunmakta. Evet, dinlediğiniz diyor, dördüncü etkinlikteyiz. Dinlediğiniz şiire diyor uygun başlık bulunuz diyor. Başlık yazınız iki tane. Yine biri benden, biri sizden olacak. Oyun alanı ve çocuk diyorum. Diğerini de size bırakıyorum. Evet, devam ediyoruz. Beşinci etkinlikteyiz. Yaşadığınız yerin yöneticisi olsaydınız, çocuklar için hangi oyun alanlarını hazırlardınız, arkadaşlarınıza anlatınız diyor. Yaşadığınız yerin yöneticisi derken belediye başkanı da olabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz binanın, sitenin yöneticisi olabilirsiniz. Buna göre düşünürseniz ne istersiniz? Mesela hangi oyun alanlarını isterdiniz? İşte spor alanlarını sayabilirsiniz, parkları sayabilirsiniz, küçük çocuklar için salıncak diyebilirsiniz, kaydırak diyebilirsiniz, böyle tırmanma yerleri falan diye söyleyebilirsiniz. Bunu da arkadaşlarınıza anlatınız diyor. Arkadaşlarınıza anlatmak için aileden birilerine de anlatabilirsiniz. Evet, geldik 6. etkinlikteyiz. 6. etkinlikte diyor ki dinlediğiniz şiirde anlatılanlarla ilgili görüşlerinizi yazınız. İşte az önce anlattıklarınızı buraya yazabilirsiniz. Kendi görüşlerinizi yazabilirsiniz. Sonra da ailenizden birini okuyabilirsiniz. Oyun konulu iki kıtalık şiir yazınız. Bu şiiri de kendiniz yazacaksınız. Kendi şiiriniz olacak. Buna da ne yapıyorsunuz? Kendi kafanızdan, bir yere bakmadan kendi kafanızdan oyun konulu, ister böyle istemeli, ister oyunun nasıl oynandığı ile ilgili bir şiir yazabilirsiniz. Evet, 8. etkinliğe geldik. 8. etkinlikte güzel yazabilme üzerinde durulmuş. Onun için bir iki tane örnek vereceğim size. Gerisini siz kendiniz yaparsınız. Burada güzel, güzel. Mesela ne yaptık? Bu orta kısma, pembe olan kısma kısa boylular yerleştirdik. Kuyruklu olanların kuyruklarını aşağıya indiriyoruz. Uzun olanların da ne yapıyoruz? Üst çizgiye kadar çıkıyoruz. Bir iki tane de buradan yazalım. Bir tanesini ben ilk harfini büyük yazayım. Hem büyük harflerin yazılışı da çıkmış olsun. Böylelikle bir tanesini de küçük harfle başlatıyorum. Yine kuyruklular aşağıda, uzunlar üst çizgiye çıkıyor şeklinde bu sayfayı da yaparak bu etkinliği tamamlıyorsunuz. İyi günler diliyorum.